10 Şubat Salı günü meydana gelen Özkürtün beldemizde menfez temizliği sırasında suya kapılarak baraj gölüne sürüklenen bir işçi kardeşimizin kaybolması hadisesiyle meşguldük. Bütün imkanlarımızı seferber ettik. Jandarma Genel Komutanlığı Arama Kurtarma Birliği'nden de takviye almak suretiyle Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'ndan gelen dalgıç ekibi, Rize İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki dalgıç ekibimiz, 25'e yakın dalgıç ki özel sektörden de takviye aldık. 6 gün boyunca su altında ciddi bir arama yapıldı. Ve nihayet az önce aldığımız haberle Ekrem Şayık kardeşimize cansız bedenine ulaşmış bulunuyoruz. Bundan sonrası artık adli safa, adli tıp ile ilgili iş ve işlemler yapılacak ve sonra cenaze işlemlerine başlanacak. Ailemize başsağlığı diliyorum. Kürtün Üçtaş köyünden Ekrem arkadaşımız, hem o Kürtün ve Özkürtün ve Gümüşhane halkımıza başsağlığı diliyorum.